Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde harf çeşitleri konusunu işleyeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Kitabımız harf çeşitlerini üç grupta almış. Harfler birlikte kullanıldığı kelime çeşidine göre üç gruba ayrılır demiş kitabımız. Tabi biz burada genel olarak konuşacağız. Bazı kısımları daha sonra arkadaşlar bu kitabımızda biraz daha ayrıntılı olarak göreceğiz. Şimdi isimlerle kullanılan harfler. Bakın bunu bu harfle bunlar harfi cerler. E, inne ve benzerleri, bu inne ve benzerleri konusuna değineceğiz. Nida harfleri, buna değineceğiz arkadaşlar. İstisna harfleri, yine buna değineceğiz. Maiyet vavı dediğimiz bir vav türümüz var arkadaşlar. Yine buna değineceğiz. Bir de iptida lamı. İptida e, mef'ulü ma'ahta bu maiyet vavını göreceğiz. İptida lamını da e, yer yer göreceğiz. Gördüğümüz zaman bunları ifade edeceğiz ya da izah edeceğiz. Harfi cerler zaten arkadaşlar bunları sık görüyoruz, onu söyleyelim. Başlı başına kitabımız harfi cerleri konu almamış ama e, biz mesela bakın burada en çok kullanılan harfi cerler diyerek harfi cerlerden e, sık kullanılanları ifade etmiş. Biz de bunlara değineceğiz. Şimdi harfi cerler başında bulundukları ismin sonunu cer ederler dedik. O isme mecrur isim denilir arkadaşlar. Görevleri bağlı olduğu fiil ya da fiilimsi kendinden sonra gelen isme ulaştırmaktır. Harfi cerin böyle bir görevi vardır. Burada e, fiil ya da fiilimsi, fiilimsiyle biraz daha biz böyle e, mastarları e, kastediyoruz. Fiil anlamı olan ya da fiil kökünden türemiş olan kelimeleri kastetmiş olacağız. Bunu söyleyelim. Şimdi en çok kullanılan harfi cerler bunlar. E, bunların arkadaşlar genel olarak ne anlama geldiğini söyleyebiliriz ama yer yer efendim fiille birlikte anlamları farklılaşabiliyor, onu söyleyeyim. Bakın burada bir birliktelik ifade eder arkadaşlar. Bir şeyi birlikte yapma, bir şeyi bir şeyle yapmak gibi anlamlar ifade eder. Min denden anlamına geldiğini söyleyebiliriz. İlanın bir yönelme anlamı olduğunu, mesela minin bir ayrılma anlamı olduğunu söyleyebiliriz. Yine anın uzaklaşma anlamı olduğunu ifade edebiliriz. Ala'nın böyle bir zorunluluk anlamı olduğunu söyleyebiliriz. Üzerine E A gibi anlamlar içe ifade eder. Li harfi ceri ya da lam harfi ceri için anlamına gelir arkadaşlar. Fi bulunma anlamı ifade eder. E, D, da gibi e, önüne geldiği isme anlam katar. K de arkadaşlar benzetme ifade eder. K E B mesela babam gibi diyebiliriz bu anlamda.
Şimdi bunlar isimlerde kullanılır. Fiillerde kullanılan harfler vardır. Bunlara bakabiliriz hızlıca. Bunlar nasb harfleri. Fiil-i muzari nasb eden edatlar deriz biz bunlara ki bu konu göreceksiniz. Fiil-i muzari yine cezmeden harfler. Bunlar arkadaşlar şart ve efendim ve lam ve la gibi harflerdir. Yine bunlara da bakacağız. Olumsuzluklar işte mazi ve e, düzeltiyorum va ma ve la'dır. Muzari fiilin efendim olumsuz yapılmasında yine bunları biraz gördük. Yine yer yer göreceğiz. Diğer taraftan gat var, sin var, sevfe var. Gat hem mazi hem muzari fiilde kullanılır. Onu söyleyelim. E, mazide kesinlik, muzaride ihtimal ifade eder. Sin sevfede e, genelde ecek acak muzari fiili anlamını gelecek zamana aktarır. Gördüğümüz zaman bu şekilde konuşabileceğiz. Hem isim hem de fiillerde kullanılan bir takım harfler vardır. Bu harfleri bir defa yine aklımıza gelmişken söyleyelim arkadaşlar. Burada harfler dedi. Bakın burada harfler diyor. Bunlar edattır. Edatlar diyebiliriz. Bunlar atıf harfleri. Bu atıf konusunu başlı başına göreceğiz. İstifham harfleri, hel ve hemze. Hal vavı ve yemin vavıdır ki hal vavını hal konusunda göreceğiz. Yemin vavında yemin üslubunu kitabımız ele almışsa göreceğiz ama benim görebildiğim kadar yemin üslubunu ele almıyor. Başka yerlerde görebilirsiniz ya da yemin vavına şu hemen örneği verebiliriz. Vallahi ifadesindeki vav'dır. Vel asri ifadesindeki vav'dır. Ve duha ifadesindeki vav'dır arkadaşlar. Bu da bir yemin vav'dır. Onu söyleyeyim. Atıf harfleri arkadaşlar isim, fiil, cümle, şibih cümleleri eşit seviyede ögeler olarak birbirine bağlar. En çok kullanılan atıf harfleri vav'dır, fa'dır, thümmedir, em'dir, ev'dir. Bunları atıf konusunda göreceğiz. Bu bölümde daha çok harfi cerler ve atıf harfleriyle ilgili alıştırmalara kitabımız yer verecek. Diğer harfler ilgili bölümlerde bakınız ele alınacak. Kitabımızda aynı şeyleri söylemiş. Şimdi aşağıdaki alıştırmalarımız var. Aşağıdaki cümlelerde yer alan harfleri ve harfi cerleri bağlı oldukları fiilleri, e, harfi cerleri ve bağlı oldukları fiilleri tespit edin demiş. Cümlelerimiz bunlar. Ben e, daha bir yakın görmek adına büyütüyorum. Bakın okuyalım arkadaşlar. E, hatta şuradan da ifade edebilirim ben. Bakın misal örnek demek. Amentü ben iman ettim billahi Allah'a. Amene bi. Buradaki bağının bağlı bulunduğu fiil amene fiilidir arkadaşlar ya da bunun müteallakı amene fiilidir diyoruz. Ve dolayısıyla diyoruz ki diğer taraftan amene fiili ba harfi ceriyle kullanılır şeklinde ifade ediyoruz. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Devam edelim. El mu'minu mümin yelce'u sığınır ilallahi Allah'a. Mümin Allah'a sığınır.
Burada bir ila harfi ceri gördüm. Bunun bağlı bulunduğu fiil yelce'udur. Tabi bu muzari mazisi lece'dir arkadaşlar. Mümin Allah'a sığınır. Şimdi siz fiilleri öğrenirken kullanıldıkları harfi cerleri öğrenmeniz sizin arkadaşlar faydanızadır. Hatta ben öğrenmeniz gerekir diyorum. Devam edelim. Safara yolculuk yaptı. Ettullab öğrenci nereye? İla Ankara. Ankara'ya. Öğrenci Ankara'ya yolculuk yaptı. İsterseniz bunu Ankara'ya gitti diyebilirsiniz. Yine buradaki harfi cerimiz iladır. Bağlı bulunduğu fiil safaradır arkadaşlar. Devam ediyorum. Ene ben ufazzilu tercih ederim. Eşyaya çayı tercih ederim. Neye tercih ederim? Alel kahve. Kahveye çayı tercih ederim. Yani çayı öncelerim demek arkadaşlar. Ya da çayı daha çok severim gibi anlayabiliriz. Bakın burada fiilimiz ala, harfi cerimiz aladır. Bağlı bulunduğu efendim fiil ufazziludur. Bu çekimlidir. Çekimsiz hali, mazi hali fazzaledir arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var. Yine devam ediyoruz. Zehebe gitti. Kim gitti? Validi, babam gitti. Nereye gitti? Bakınız ilal haccı, hacca gitti. Harfi cerimiz iladır. Bağlı bulunduğu fiilimiz zehebedir arkadaşlar. Ya da evet müteallakı zehebedir diyoruz. Beş ile devam ediyorum ben. E, tecri hareket ediyor. Es-sefinetü gemi alel mai su üzerinde. Gemi suyun üzerinde hareket ediyor dedik. Bakın yine harfi cerimiz aladır. Bağlı bulunduğu e, fiilimiz e, cera ya da tecri fiilidir diyoruz. Altı, iltihaka bu kaydoldu demek arkadaşlar. Et-tullabu öğrenciler nereye kaydoldular? Bir merkezi lügatil arabiyye Arapça dil merkezine ya da Arapça merkezine kayıt yaptırdılar anlamına gelir. Bakın burada harfi cerimiz bağdır değerli arkadaşlar. Bunun e, bağlı bulunduğu fiili iltihaka fiilidir. O zaman yine iltihaka bağ harfi ceriyle kullanılır diyebiliyoruz. Devam edelim. El müslimu Müslüman yetevekkeli tevekkül eder alallahi Allah. Müslüman Allah'a güvenir, sığınır diyebiliriz buraya. Şimdi burada fiil harfi cerimiz aladır. Bağlı bulunduğumuz fiil arkadaşlar tevekkele ya da yetevekkelü fiilidir. Evet, sekiz ade döndü. Bakınız el musafiru yolcu döndü ila beledihi ülkesine. Ülkesine geri döndü diyebiliriz buraya. Harfi cerimiz iladır. Bağlı bulunduğu fiilimiz adedir arkadaşlar. Dolayısıyla ade ila bir yere dönmek şeklinde, bir yere döndü şeklinde ade fiilini bizim öğrenmemiz gerekiyor.
Biraz küçülteceğim. Evet. Şimdi burada arkadaşlar hatta yavaş yavaş küçültebiliriz. Alıştırma bizden şunu istemiş. Aşağı cümle boş bırakılan yerlere uygun harflerden yerleri harflerden uygun olanlarıyla doldurunuz demiş. Buradaki harflerden kastımız da harfi cerdir malumunuz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya biz harfi cerleri tercih edeceğiz ya da seçeceğiz ama neye göre seçeceğiz? Tabii ki harfi cerin kullanıldığı fiil varsa fiile göre, fiilimsi varsa fiilimsiye göre tercih edeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinciden başlıyoruz. Bakınız. Şunu kapatalım. Evet. El-ilm arkadaşlar ilim demek. Bu ilim öğrenmek demek. Farizatun farzdır. Külli müslimin her bir Müslümana. Burada fariza ala ile kullanılır. Arkadaşlar ala harfi cerini tercih ediyoruz. Ee, bu da zorunluluk ifade eder. Üzerine ifade eder arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diye devam ediyorum. Emara emretti. Kim emretti? El kadi kadı emretti. Neyi? İhdaril mucrimi suçlunun getirilmesini emretti. Emara fiilimiz arkadaşlar ba harfi cerini sever, ister. Emara bi ihdaril mucrim dedik. Devam ediyorum. Hasale elde etti ettacürü tüccar ribihin kebirin büyük kar. Yani çok kar elde etti. Çok kazandı da diyebiliriz. Hasale ala harfi ceri ile kullanılır diyeceğim arkadaşlar ama biz bir tane ala tercih etmişiz. Şimdi biz bir ikinci bir alayı daha tercih edelim burada. Şuradan kopyalayalım. Evet, buraya koyalım gördüğünüz gibi. Devam ediyorum ben. İntakale hasale ala harfi ceri ile elde etmek anlamına geldiğini söyleyelim. Ee, devam edelim. İntakale bakın intikal etti. Er-racül adam. Gitti demek bu arkadaşlar. Bir mekandan diğerine. Buraya arkadaşlar bir yerden gitmek için min harfi ceri e, ile kullanılır. Bir yerden bir yere gitmeye de ila harfi ceri ile kullanılır. Bir mekandan diğerine adam gitti diyeceğiz. Devam ediyoruz. El İslam, İslam la yed'u çağırmaz. Neye çağırmaz? Gördüğünüz gibi ilel harbi da'a ila ile kullanılıyor. Ben buraya bir tane daha ila getiriyorum arkadaşlar.
Evet, daha ilahı bulduk. El İslamu la yed'u ilel harb. İslam savaşa çağırmaz, savaşa davet etmez gibi düşünebiliriz. Ee, tekellemtü ben konuştum. Ma'a validi, babamla konuştum. Bil hatif diyeceğim arkadaşlar. Bakın burada ba buradaydı. Bir tane daha tercih edeceğim. Telefonla konuştum. Burada e, ba'nın e, yardım alma e, anlamı var. Telefondan yardım alarak konuştum gibi bir anlam içeriyor. Onu ifade edelim. Ya da aracılık anlamı, telefon aracılığıyla, telefon sayesinde konuştum gibi bir anlam ortaya koyacak arkadaşlar. Burada da ba harfi cerini tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, altı tane harfi cerimiz var ama burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Hepsini biz ne yapamadık? Kullanamadık. Devam edelim. Aşağıda cümle buna atıf harflerini ve matufları belirleyiniz. Bu atıf ve matufları ben söyleyeceğim ama konuya vakıf değilseniz e, ne olduğunu arkadaşlar bu noktasında biraz zorlanabilirsiniz. Bu atıf konusu gelecek. O zaman daha iyi anlayabilirsiniz. Türkçe'de e, atıf, matuf, Türkçe'de e, doğrudan böyle bir konu yok ama kullanımı var arkadaşlar. Bu başlıkta bir konu yok ama kullanım var. Biraz sonra anlarsınız. Bakın harece çıktı el üstazı hoca ve tullabı ve de öğrenci. Fettullabı öğrenci. Hocalar çıktı, öğrenciler de çıktı. Burada şey, hoca çıktı, öğrenciler de çıktı. Burada fa bir atıf harfidir. Burada matuf dediğimiz şey e, matuf dediğimiz şey üzerine atfedilendir. Burada hocam bu matuftur arkadaşlar. İstada'a tullâbu en yakra'u ve yektubu bil lugatil arabiyye. İstada'a yapabildi demek. El tullâbu öğrenciler neyi yapabildi? Yapabildiler. En yakra'u okumayı yapabildiler. Yani öğrenciler okuyabildiler ve yektubu ve de yazabildiler bil lugatil arabiyye Arapça olarak. Öğrenci Arapça okuyup yazabildiler dedik. Şimdi burada atıf harfimiz arkadaşlar şuradaki vav'dur gördüğünüz gibi. Matuf ise yakra'u fiilidir. Devam edelim. Ba'de vefatı Resulü, Allah Resulü'nün yani Peygamber Efendimizin vefatından sonra tevella üstlendi el hilafet. Halifeliği üstlendi. Kim üstlendi? Ebu Bekir'in Hazreti Bekir, sümme sonra Ömer, sonra Osman, sonra Ali. Bakın e, sümme bir atıf harfidir. Buradaki sümme, buradaki sümme atıf harfidir. Şimdi burada matufları görebiliriz. Ebu Bekir bir matuftur. Ömer yine bir matuftur. Üzerine atfedilmiştir.
Ee, Osman bir matuftur. Üzerine atfedilmiştir. Ee, Ali tabi matuf değildir. Mutta mesela arkadaşlar Ömer hem atıftır hem matuftur. Öyle söyleyebiliriz. Osman da hem atıftır hem matuftur. Atıf matuf konusu da bunları daha net anlayacaksınız kanaatindeyim. Devam ediyorum. Yuridu efendim ister. Ahmet, Ahmet istiyor. Ne istiyor? En yedruse el lugate. A, dil okumak istiyor. El İngiliziyete, İngiliz dili. O zaman İngilizce okumak istiyor. Ev veyahut da el Fransiye veyahut da Fransızca. Şimdi burada ev bir atıf harfidir değerli arkadaşlar. Veyahut da anlamına gelir. Fransızca atıftır. Matuf nedir? El İngilizce'dir. Matuf İngilizce'dir. Devam ediyorum. Se'le sordu. El üstadı hoca sordu. Kullabahu öğrencilerine sordu. Sualen bir soru. Sağben zor. Ee, hoca öğrencilerine sor bir soru sordu. Felem yucibihu. Felem yucibihu ona cevap veremedi. Ahadun hiçbiri. Hiçbiri ona cevap veremedi. Bakın burada fa bir arkadaşlar atıf harfidir. Lem yucibihu bunlar e, matuf nedir? Se'ledir arkadaşlar. Se'le. Burada fiili fiil atf, atfediyoruz. Felem yucibihu. Hatta burada cümleyi cümleye atfedersek e, matuf buradaki cümlenin hepsi olur deriz. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. La edri ben bilmiyorum. Neyim en yakbelu el mudiru davete em yerfaduha. Ee, burada arkadaşlar müdürün e, daveti e, kabul mü yoksa ret mi edeceğini bilmiyorum diyor. Biz buna kabul edip etmeyeceğini bilmiyorum diyebiliriz. Bakın yakbelu kabul eder, yarfudu reddeder. Şimdi değerli arkadaşlar atıf harfimiz eğimdir. Gördüğünüz gibi. Burada matufumuz yekbelu fiilidir. Burada da yerfadu efendim atfedildi. Fiili fiili atfettik. Aslında fiil demek cümle demek. Dolayısıyla biz cümleyi cümle atfettik arkadaşlar. Geliyorum ben buraya. Buraya baktım. Aşağıdaki cümleleri boş bırakılan yerleri parantez içerisinden uygun bir harfle doldurunuz demiş. Biz de dolduracağız arkadaşlar. Raca'tu ben döndüm. İlâ beyti evime döndüm. Raca'a ila ile kullanılır. Bir yere dönmek anlamına gelir. İlâ tercih edildi. Ektub vacibi. Arkadaşlar ektub. Bakın burada sonuna bir cezim gelmiş. Bunların içerisinde muzari fiili cezmeden lem vardır.
Bundan, bu bilgiyi biliyorsanız buraya sadece lem gelebilir. Anlam şudur. Lem ektub, ben yazmadım. Vacibi ödevimi yazmadım. Ugadira el kariyete gaden. Yarın köyden ayrılıyorum anlamını vereceğim. E şimdi burada muzari fiil mansuptur gördüğünüz gibi. Burada muzari fiil nasbeden tek edat lendir. Tekidi nefi istikbal ifade eder arkadaşlar. Yarın köyden ayrılacağım anlamını verir böylece. Devam edelim. Neca el hamamu. Neca kurtuldu. El hamamu efendim güvercin. Kimden kurtuldu? Es-sayyat avcıdan. Şimdi burada bakınız bir e, kelimenin sonunda kesra var. Bu mec mecrur bir isimdir. Burada mecrur yapacak tek şey arkadaşlar ismi min harfi ceridir. Zaten necamin bir şeyden kurtuldu anlamına gelir. Geldim buraya. Hane mev'idus sefer, yolculuk vakti geldi demek bu arkadaşlar. Şimdi mazi bir fiil. Onu gördüm ben. Katsılen ila. Şimdi mazi fiilin başına bunların içerisinde sadece kat gelir. Ve tahkik, yani kesinlik ifade eder. Usafiru ila beledi, memleketime yolculuk yapıyorum. Uçak, uçakla yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu da ba harfi. Uçak aracılığıyla, uçak sayesinde gibi anlamlar içerir. Ya, tabii bu doktor müsteşfa, doktor hastanede. Şimdi burada müsteşfa bir isimdir. İsimden önce mesela kat gelmez, en de gelmez ama fi harfi cer gelir. Tam da anlama uygun bir harfi cer geldi. Doktor, bakınız müsteşfa hastanededir diyoruz. Devam ediyoruz. sekiz tane cümlemiz var. Biraz hep küçültebiliriz. Aşağı cümlelerde bulunan boşluklar uygun birer harfle doldurunuz. Bu harfler ne olabilir? Harfi cer olabilir arkadaşlar. Ben buraya gelebilecek harfleri yazdım. Bunları tercih edeceğiz. Celestü el mak'adi. Makat burada oturma yeridir. Koltuktur, sandalye gibi e, düşünebiliriz. Bu ala ile kullanılır arkadaşlar. Celese ala bir şeyin üzerine oturmak. Devam ediyorum. A'udu dönerim eve mesal akşamları. Şimdi akşamları eve dönerim. İla ile kullanılır arkadaşlar. Minle de olur ama akşamlar evden dönerim olmaz. Mantıken akşamlar eve dönülür. Biz o yüzden ila harfi cerini tercih ettik. Devam ediyoruz. Yetenavelü yer. El fiilu fil. Et taam yemeği. Fil yemeği yer. Neyle yer? Hurtumihi. Hortumuyla. Burada ba harfi ceri gelecek. Hortum aracılığıyla, hortumu sayesinde yemeğini yer gibi düşünebiliyoruz.
Devam edelim. Nahnu biz netevekkeli, tevekkül ederiz. Tevekkel ala biraz önce geçti. Alallahi fi cemi'il fi cemii amalina, işlerimiz hepsinde. Yani tüm işlerimizde Allah'a tevekkül ederiz anlamını ortaya koyduk böylece. Devam ediyorum. Ebhasu, ben araştırırım. İlacin lihadihil muşkile. Burada ilaç çözüm demek arkadaşlar. Bu e, probleme bir çözüm araştırıyorum diyeceğim. Araştırmak fiili an ile kullanılır. Bahasa. Onu söyleyelim. Bakın biz tercihlerimizde e, neredeyse arkadaşlar e, fiilin hangi harfi cerle kullanıldığını bilmek üzerinden süreci yürütüyoruz. Yoksa biraz zorlanırız. Yani aslında bir hayli zorlanırız. Bakın ya'meli çalışır. İbni ammi, amcamın oğlu. Masnan kebirin, büyük bir fabrika da çalışır değil mi? Burada e, bulunma anlamını fi harfi ceri verir. Devam edelim. Ada İbrahim. İbrahim döndü el Irak. İbrahim Irak'tan mı döndü, Irak'a mı döndü? Yukarıda Irak, e, Irak'tan döndü diyelim ve min harfi cerini efendim e, yazabilirim. Buraya ila da gelebilir. Bu defa da Irak'a döndü anlamı ortaya çıkar arkadaşlar. İptade uzaklaştı. Abbas'un Abbas uzaklaştı. Neden? Ba'du e, ba'uda anla kullanılıyor arkadaşlar. Ondan türemiş olan iptiadede de, yani türemiş derken kök harfini teşkil eden e, kullanımda aynı harfi cer e, arkadaşlar mezit içinde geçerlidir. Bakın iptiade Abbas'un anişşer. Abbas kötülükten uzaklaştı anlamını veriyoruz buraya. Devam ediyoruz. Kitabımızın son kısmına. Son kısım artık özettir arkadaşlar. El huruf, harfler yani edatlar demek. Bakın hassatun bil esmai, isimlere özgü olan ya da isimlere özel olan e, olanlar diyelim. Bunlar şudur. Huruful cerri, harfi cerlerdir bunlar arkadaşlar. Ba gibi, yani sadece isimler için isimlerle kullanılır. Ba, min, ila, an, ala, li, fi, kaf gibi harfi cerlerdir gördüğünüz gibi. Hassatun bil ef'al, sadece fiillere özgü olan e, harfler ya da edatlar. Kat, sin, sevfe, buna S S F diyebiliriz. Lem, lem, ma, len gibi bunlar da daha bunlar hep muzari fiile gelirler. Onu söyleyelim. Edatlardır. E, müştereketün beynel esma ve lefal, fiiller isimler arasında müşterek olanlar diyebiliriz. Huruful atıf, atıf harfleri bunların en belirgin örneğidir. Burada vav gibi, fa gibi, sümme gibi, em gibi, ev gibi atıf harflerini görmekteyiz. Bunlar arkadaşlar dediğimiz gibi özellikle atıf konusunu, efendim muzari fiili, fiili nasb-ı cezmeden edatlar konusunu Ayrıntılı bir şekilde ya da biraz daha ayrıntılı olarak bu kitabımızda göreceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, Arapça ile kalmaya devam edin arkadaşlar.